Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile hafta sonu bültenine hazırlanırken yine sizlerin karşısında olmanın keyfi ve heyecanı içerisindeyim. Gündemimiz yine çok dolu, gündemimiz yine çok yoğun olacak. Trendyol Süper Lig'de yeni hafta açılıyor. Adana Demirspor, Kayserispor'u konuk ediyor. Bu karşılaşmayı yine ülkemizden Trendyol 1. Lig'den Şanlıurfaspor Boluspor karşılaşması ile kombine edeceğiz. Yetecek mi? Kesinlikle ve kesinlikle yetmeyecek. Kralın kasasında bu videoda iki kupon çıkartmaya çalışacağız. Nice Nantes karşılaşması ile birlikte Genoa Udinese mücadelesini de elimden geldiğince, dilim döndüğünce tahminleştirmeye, ikili bir kupon daha oluşturmaya çalışacağım sizlere. Arkadaşlar, içeriklerim size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimize gireyim. Trendyol Süper Lig'de hafta açılıyor. Adana Demirspor Kayserispor'u konuk ediyor. Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak Yeni Adana Stadyumunda oynanacak olan bu mücadele. Adana Demirspor 27 maçta 2 galibiyet 4 beraberlikte, puan silme cezası da olunca eksi 2 puanla zaten sezon başından beri dibe demir atmış durumda. Kayserispor 27 maçta 7 galibiyet 9 beraberlikte. Son dönemde biraz hareketlendiler, biraz kıpırdandılar. Kümede kalma savaşının aktif olarak içerisindeler. Bodrum Futbol Kulübü, Sivasspor, Alanyaspor, hatta Çaykur Rizespor ve Konyaspor'a kadar sıçrayan bir yarışta izleyebileceğimizi öngörmekteyim. Adana Demirspor'un karşılaşmalarında çok gol oluyor dostlar. Şimdi Demirspor evet güç kaybetti, kan kaybetti ama ileri uçta da açık futboldan taviz vermeden baskın oynamaya çalışıyor. Kadro kaliteleri çok maç kazanmaya veya o topa sahip olma oyununa el vermiyor ama yine de önde baskıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Geride de çok boşluk bırakıyorlar. Hal böyle olunca gol yeme potansiyelleri de doğal olarak yükseliyor ve 65 golle de ligin en çok gol yiyen takımı hüviyetinde Adana Demirspor. Son haftalarda da yine ben Adana Demirspor'un üstüne yöneliyorum. Sivasspor maçında da yöneldik.
Pişman olmadık. Tercihimiz kazanmıştı. Burada da 3.5 üst diyeceğim. Oranı da gayet güzel. Denenebilir dostlar. Şanlıurfa Spor Bolu Spor'la karşılaşıyor. 20.00'da Şanlıurfa 11 Nisan Stadyumunda oynanacak bu mücadele. Bolu Spor 45 puanda playoff yarışı verir konumda. Çorum Futbol Kulübü'nün 7. sıranın 1 puan gerisinde sadece. Şanlıurfa Spor 34 puanda kümede kalma savaşı veriyor onlarda. Önemli oyuncuları var kadrolarında. İşte başta Marco Paixão bu ligin en önemli isimlerinden birisi. Bu ligde defalarca kez gol krallığı yaşamış bir isim. Ama bu sezon Şanlıurfa Spor adına ya çok da beklenildiği gibi, istenildiği gibi gitmedi. Zaman zaman krizlerle de boğuşuldu takımda. Bu krizler geçici sürelerle de atlatıldı. Genel olarak da atlatıldı ama takım şu anda düşme hattında. Ben bu karşılaşmada Şanlıurfa Spor'un evinde puan çıkartacağını düşünüyorum dostlar. 1-0 çifte şans denenebilir. Oran tatmin edici olmazsa maç sonucu 1'e de yönelebiliriz. Evet, ilk kombinemiz Trendyol Süper Lig ve Trendyol 1. Lig maçlarından oluştu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Tekrar ve tekrar vurgulayayım. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık. Nice, Nantes ile karşı karşıya geliyor. İkinci kombinemize geçelim. Avrupa semalarına gidelim. Nice bu sezon Lig 1'de 27 maçta 13 galibiyet 8 beraberlikle 47 puanda ve Şampiyonlar Ligi yarışı veriyorlar. Diğer tarafta Nantes ise 27 puanda. Oyun olarak küme düşmeyi hak etmeyen bir yapıları var. Ama şu anda kümede kalma yarışının içerisindeler. Nice takımının kadro kalitesi Nantes'tan tabii ki çok daha yukarıda ve hedefleri de çok farklı tabii ki. Ben bu karşılaşmada Nice'in evinde kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 diyorum. Genoa Udinese karşılaşmasıyla gündemi noktalayacağız. 21.45'te İtalya Serie A'da 31. hafta heyecanı başlıyor. Udinese bu sezon çıktığı 30 karşılaşmada 11 galibiyet 7 beraberlikle 40 puan topladı. 36 gol attılar. Kalelerinde ise tam 41 gol gördüler. Genoa takımı ise 30 maç 8 galibiyet 11 beraberlik 35 puanda 12. sırada. İki takım da orta sıralarda, ne Avrupa için mücadele ederler ne kümede kalma sıkıntısına düşerler. Rahat bir şekilde ligi noktalarlar gibi görünüyor. Şu anda görüntü bu şekilde. Şimdi Genoa özellikle kanat takımlarını etkili kullanan bir takım. Udinese'nin de buna ayak uydurabileceğini düşünüyorum. Udinese'den de yüksek tempo bekliyorum ki tempoyu seven bir takımlar. Ben bu maçta bol bol köşe yönlerinin ziyaret edileceğini düşünüyorum. Bol pozisyonlu, yüksek tempolu. Son vuruş sıkıntıları zaman zaman yaşanabilir. Bu yüzden golden çekiniyorum. Kornere yöneleceğim. 8.5 korner üst tercihi denenebilir diyorum dostlar.
Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.